Hmm, Sky Captain Krag. Bu oyun Pirate varmış. Alalım mı? Patches değiştirilmiş. Get a Pirate ne demek? Random Pirate mı veriyor elime?
Hey, my favorite commander is back.
Pirate yok.
Ready to get started?
Sürpriz sürpriz.
The light dims, but we fight.
Random bir pirate veriyor. Mesela yüksek tier de mi verebiliyor? Wow.
Have a good battle, friend.
Okey, berabere.
I've got some fresh recruits for you.
Oo, bu çok iyiydi sanki. Hmm. Hmm. Bunlar freeze. Hmm. Evet. Hem fikiriz demek. Bence de. Gelecek tur ikisini alırım. Bu elimdekini satıp. Güzel. Aynı adamla geldik. Yani aynı masayı olan bir adamla geldik. Bu neymiş? Ha. Peki.
Welcome back. How's it going out there?
Bunu satalım. Değil mi?
You're down a minion and up a gold.
Anladım.
I'll clean you up. Ha ha! I love catching some waves.
Gelecek turda arkadaşlar şey yapabiliriz.
Ee, gelecek tur Hero Power'ımızı basıp tier atlayabiliriz gibi gözüküyor. Ama şimdi burada biraz yamulacağız. Oo, A F K'in en kuvvetli turunda mı geldik? Aferin bize anasını satayım. Bu güzel olmadı ya. Çok da damage yiyeceğiz arkadaşlar. Banana geldi bana. Tokat. Döle manyak. Döle tokat. Ne güzel anasını satayım.
The battle is really raging out there.
Hmm. Get a Pirate? Evet, evet. Teşekkür ederim, sağ ol. Ne güzel bir manamı boşa götürdüm. Bir dakika. Böyle daha doğru olacak tabii. Okey. Muz vermeye gerek yok herhalde kimse. Bu hemen saldırdığı için bilmem. Ne.
Keep up the momentum, friend.
Ama bu Get a Pirate çok manyak değil mi ya? Yani bu tier altı verebiliyor mu ki? Bu masaya bak oğlum, bu ne? Babo. <laughs> Neyse bir şey öldürdük şükür. Biraz damage azaldı. Masaya bak herif. Cenk.
I've got some fresh recruits for you.
Ya oğlum yayındayken YouTube bakar mısın? Bunlar şaka mı ya? Yayındayım güzelim. Ne yapacağız? Bunu buna takacağız mı? Ne, ne yapacağız? Rezalet. Bunu alacağız. Duracak herhalde.
That's what I would have picked. Go ahead and hire one of these recruits.
Oo. Bunu alacağız herhalde. Ha anladım, okey. Ben yorum attım da yoruma bakmamı istiyorsun sandım. Yok yok, beş bin sekiz yüz küsur olmuş. Bir şey yok, bir şey yok. Sağ ol, teşekkür ederim. Ya bazen çok saçma insanlar geliyor da Hunger Bey, kusura bakma. Adam diyor ki abi YouTube'dan yorum yazdım baksana. Oğlum yayındayız lan. Çok acelesi yoktur herhalde. YouTube yorumunun.
I think you can win this thing.
Adam bir daha bize muz verdi.
Oh! Ne güzel. Daha fazla yedim. Bayağı sonuncuyum galiba. Güzel. Niye böyle oldu anlamadım.
Welcome back. How's it going out there?
Alalım.
Trust the Pirates Code.
Ee, level up. We start to get a pirate. Biraz fazla mı level atladık acaba? Hmm. Bir oyun bir kere bir şeyle iyi başlamıştık da onda da yine ikinci ve üçüncü mü ne olmuştuk galiba. Değil mi? Son zamanlarda oynadığımız oyunlarda.
You're doing great out there.
Adam veriyor muzları. Adamın takımı bayağı tuhaf ha. Peki. Yendik mi lan? Wow. Güzel damage, bayağı damage'dan yırttı bu arada ne yazık ki. Okey. Sonunculuktan kurtuldum herhalde. Şu üstündeki herif. Ha. Toki üstümüze altımıza indi.
Your minions really pulled their weight.
Oo. Oo. Oğlum bir dakika. bir milyon tane pirate geldi. Hmm. Hmm. Aa, bunlar hep iyi ya sanki. Hmm. Bunu ben satayım mı? Biraz üzecek ama. Bunu mu satayım? Bir tane daha mı satmamız gerekecek? Şuna bakalım. Ulan bu level atlıyordu.
Bilmiyorum ki. Bir şeyler yaptım işte.
I think you can win this thing.
Bir triple'lasak güzel olur tabii. Biraz toparladık herhalde. Bayağı fena yapıyor lan bu. Bir şeyler yapıyor yani şu an. Tam anlamıyorum olayları ama bir şeyler yapıyor. Adamların hep Khadgar'larını vurduk. Yalnız o iyi. Bu adamı öldürmedik herhalde ama bayağı vurduk gibi. Öldürmüş de olabiliriz. Öldürememişiz. Öldüre yazmışız ama. Peki.
You're good at this.
Pirat, pirat yok burada. Level'layalım mı? Level'layıp şunu satıp bir tane daha get edebiliriz. Değil mi? Level. Get mi? Get mi? Get mi? Get mi? Get diyelim ya. Emin değilim ama. Get. Çok iyi. Tebrik ederim seni bu konudan dolayı. Yine bir işe yarıyor arkadaşlar. Hiç işe yaramıyor değil yani. Ah. Taunt'u niye sağ alayım? Hmm, sağ alıp böyle mi diyorsun? Bu biraz yersiz bir arkadaşımız ama. Böyle mi? Vallahi arkadaşlar ben bu Golden Minion olayında biraz şanssızım ya. Bilmiyorum ne denir ama.
Keep up the momentum, friend.
Gerçekten bayağı bir bulamıyorum yani. Oo, on sekiz on sekiz ha. O öyleydi, güzeldi. O biraz fena. Artık öyleydi be abi o yaratık. Hay Allah. Uuu.
Birileri ölüyor mu? Kimse ölmedi daha.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Pirat yine yok. Oğlum bu Pirate bu kadar zor bir şey mi? Niye gelmiyor? Alo. Kim bu? Bu Pirate. Pirate oyuncu artı bir artı bir alıyor. Biraz geç herhalde bu arkadaş için. Yerim yok. Bunu satabilirim. Bunu alayım mı? Alayım. Bunu satayım.
You're down a minion and up a gold.
Oh yes. Yes please. Oh yes.
I'll be taking that.
Trust the pirate code.
Bunu alırım bir dal sanıyorum. Kendisinden bir dal almak mantıklı gibi gözüküyor. Peki. Bunu sonra satarız. Not yet. Ya şimdi koyabilirim masaya.
The odds are in my favor.
Pirate? Yok. Bilmem bir, bir şeyler yapıyorum şu an ama. Bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyorum evet.
You're doing great out there.
Yani tabi Commander'ın golden olması iyi oldu. Adam iki. Oo. Şemsiyettovic mi oldu şu an? Öldü bu adam. Abi şey çok fena. Vurulup ölmeyince saldırıyor. Saldırırken artı iki artı iki oluyor. Bir daha sağ kalabiliyor filan. Evet. Evet, artı birleri ölecek herhalde. Bu adam bu arada biz bir milyon vuracağız. otuz falan vuruyoruz. Attım otuz vurmayız herhalde ama bayağı vururuz gibi gözüküyor. Peki. Paçez ikinciliğe çıkıyor sayın seyirciler.
You're good at this.
Pirat yine yok. Ee, level up'a gerek var mı? Yok herhalde. Bir ara arayalım değil mi biraz? Pirate ver. Pirate yok. Ee, Pirate ver. Bu kim? Oh baby. Yani bundan iyi herhalde. Dur. Aa ulan gold ziyan ediyorum. Puh. Yo dur. Niye ziyan edeyim ki? Peki. Al.
Okey. Pirate yok. Oo. Bir tane daha buna gerek. Oo, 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 oo. Bu fena sanki. Kimi satacağız? Bunu satabiliriz herhalde artık. Takozcusu.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Hmm. Bu nereye konacak peki? Buraya. Buraya konur. Uuu. Bunu aslında yapabilsek iyiydi. Elleşmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim çünkü açıkçası. Ama bu oyun bitebilir değil mi şimdi? Oh, overkill. Oh, bir daha overkill. Bitti herhalde. Gerçi yok, bu adam da az buz değilmiş. Ah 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 ah, o ne be? Şöyle bir. Şöyle bir dakika, bu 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 Tillahyos mu bu? Hmm. Evet, mantıklı bir hareket oldu. Yerinde bir karar verildi. Hop bir. Hop bir. Hop bir. Biz her yendiğimizi öldüreceğiz galiba artık değil mi? Bayağı güçlendik çünkü. Obucuk.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Kimi satacağız? Bu mu? Bu muz buraya bence. Net bir şekilde. Şimdi bu, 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 bunlar değişmez gibi. Bu belki biraz değişebilir. Düşünelim. Tavern tier up. Ee, bunu satayım mı? Bu da burada ziyan olmuş oldu aslında değil mi? Bunu yaparak. Peki. Problem yoktur. Bu turn satın aldığım pirate sayısı kadar. Biraz dandik. Bir dakika. Şöyle yapayım o zaman. Bu kim? Hı, o iyi.
You want a tussle?
Go ahead and hire one of these recruits.
Saçmalıyorum biraz. Artık çaktırmayın. Oo. Oo. Ölüyoruz gibi. O bir health bayağı etkileyici oldu. O bir health bayağı etkileyici oldu. Bir health oldukça etkileyici oldu. Okey. Bir kişi daha öldü.
I've got some fresh recruits for you.
Bu kim? Bu, bu, bu. Peki bunu alalım. Bir. Pis. Bu level up olsa çok iyiydi. Level up olmuyor. Bir işe yarar bir şey yok.
The odds are in my favor.
Oo.
You want a tussle?
Böyle. Çok iyi değil ama aslında bu tabi. Dur. Oh my god. Oh my god. Bakalım. Bu bayağı kötüydü. Bu nasıl buraya kadar sağ kalmış? Bayağı toparlamış demek kendini. Oo, kaybediyoruz. Vallahi double overkill herhalde iyi olacak ama işte otuz yedilik yaratık tabii güzel bayağı.
Ay. Kazandım.
Nice work out there.
Nasıl yani?
Keep up the pressure.
Nasıl kazandım? Nasıl herkes ölmüş olabilir ki? Ama nasıl herkes birbirini öldürmüş olabilir? Ve bu oyun niye devam ediyor? Kafamda deli sorular gençler. Kim var burada? Yok bir şey. Okay. Ee, yeneriz herhalde. Büyük gold grabber var. Nasıl yapsak? Bununla buna bayağı bir artı versek.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Cold.
The odds are in my favor.
I'm taking that. I like where you're going with this. You got this. You're way ahead.
Şimdi ne olacak ben bilmiyorum böyle bir şeyin sonucunda. Güzel. Ee, double gemi olayını biraz abarttım ben işi acaba? Çok da yani çok da yarıyor be kardeşim. Çok da yarıyor yani gemi. Evet. Ne enteresan bir şey oldu. Yani çünkü arkadaşlar ben dört kişiydik. Ben birini yendim. İkisinden biri diğerini yendi. Öbür adam nasıl gitti anlamadım. Herhalde herif quit atmış, evet. Wow.